Fırında Antalya pilavı için. Öncelikle bütün tavuk butlarımızı tuz, karabiber ve birazcık yağla lezzetlendirdikten sonra iki yüz derecelik fırında kırk dakika kadar pişirip kenarda bekletiyoruz. Ardından bir tavanın içine alıyoruz. İçine domates salçası ve biber salçası ekliyoruz. Güzelce kavurup salçanın tüm kokusunun çıkmasını bekliyoruz. Tavuk suyunu ilave ediyoruz ve yaklaşık bir yarım saat kapağı kapalı şekilde pişmeye bırakıyoruz. Pilav için pilav tenceresinin içine tereyağı, zeytinyağı koyuyoruz. Küçük doğradığımız kuru soğanları sırasıyla havucu koyup soteliyoruz. Tuz, karabiber ilave ediyoruz. Ardından yeni bahar ve bir adet de sarımsak ilave ediyoruz. Zerdeçal ekliyoruz, dolmalık fıstık ekliyoruz ve fıstıkları da biraz daha kavuruyoruz. Bir tane kesme şeker koyuyoruz. Pirinci de koyduktan sonra kavurmaya devam ediyoruz. Sıcak suda ıslattığımız kuş üzümlerini ekliyoruz. O tavuğu pişirdiğimiz suyu pilavın üzerine ekliyoruz. Üstünü geçecek kadar tavuk suyu koyuyoruz. Birazcık da yeşil mercimek ekliyoruz. Ardından kapağını kapatıp bir taşım pişiriyoruz. iki yüz derecelik fırında önce üstü açık, sonra dışı kızarıncaya kadar pişiriyoruz. En son içine daha önceden haşladığımız bezelyeleri de karıştırıyoruz. Dereotuyla süsleyerek servis yapıyoruz.